İlk milli botanik bahçesini, uzaya ulaşacak ilk milli roketi, yerli otomobilimizi, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tank, milli helikopter, milli silahlar, yerli tıp cihazları, ilk sürü İHA gösterisi, beş yüz kırk milyar metreküp doğalgaz keşfi, Türk akımını, mavi akımı, TANAP'ı, Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattını, barajlar, Akkuyu nükleer santralini, K K T C ve Libya ile M E B anlaşmalarını, tersaneler, limanlar, milli denizaltılar, Marmara'yı, Avrasya Tüneli'ni, hızlı trenler ağı, havaalanları, metrolar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, demir yolları yenilenmesini, dünyanın üçüncü deniz dolgulu havalimanını, dev şehir hastaneleri, seksen bir ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi on iki yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar dağıtımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, geri dönüşüm tesisleri, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, engelliler için aylık dokuz yüz doksan iki lira ödeme, evde bakım için aylık bin yedi yüz doksan sekiz lira ödeme, dul kadınlar için aylık altı yüz elli lira ödeme, evde sağlık hizmeti, dar gelirliye konut, uzay ajansını, kutuplarda araştırma merkezini kurduk. Hastane sayısını, M R cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisi üç kat, ihracatı yedi kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini beş kat, asgari ücreti on beş kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrik üretiminde kurulu gücü üç kat, doğal gazlı il sayısını, yenilenebilir enerji payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını, hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, enflasyonu, faizleri, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayide dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranını azalttık. Katsayı zulmünü, üniversite harçlarını, FETÖ'yü, P K K'yı, DAEŞ'i, tarihi eser kaçakçılığını, I M F borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği bitirdik. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Seyit Ömer Teknik Santrali satıldı. Kangal Termik Santrali satıldı. Yatağan Termik Santrali satıldı. Çatalağzı Termik Santrali satıldı. Yeniköy Termik Santrali satıldı. Orhaneli Termik Santrali satıldı. Tunçbilek Termik Santrali satıldı. Soma Termik Santrali satıldı. Ataköy Hidroelektrik Santrali satıldı. Beyköy Hidroelektrik Santrali satıldı. Çıldır Hidroelektrik Santrali satıldı. İkizdere Hidroelektrik Santrali satıldı. Kuzgun Hidroelektrik Santrali satıldı. Mercan Hidroelektrik Santrali satıldı. Tercan Hidroelektrik Santrali satıldı. Murgul Hidroelektrik Santrali satıldı. Denizli Jeotermal Santrali satıldı. Kırşehir Şeker Fabrikası satıldı. Turhal Şeker Fabrikası satıldı. Çorum Şeker Fabrikası satıldı. Elbistan Şeker Fabrikası satıldı. Muş Şeker Fabrikası satıldı. Erzincan Şeker Fabrikası satıldı. Erzurum Şeker Fabrikası satıldı. Afyon Şeker Fabrikası satıldı. Bor Şeker Fabrikası satıldı. Alpullu Şeker Fabrikası satıldı. Adana Sigara Fabrikası satıldı. Ballıca Sigara Fabrikası satıldı. Bitlis Sigara Fabrikası satıldı.
İstanbul Sigara Fabrikası satıldı. Malatya Sigara Fabrikası satıldı. Tokat Sigara Fabrikası satıldı. Yavşan Tuzlası satıldı. Ayvalık Tuzlası satıldı. Çamaltı Tuzlası satıldı. Çankırı Kaya Tuzlası satıldı. Tuzluca Tuzlası satıldı. Sekili Tuzlası satıldı. Kağızman Tuzlası satıldı. Kaldırım Tuzlası satıldı. Kayacık Tuzlası satıldı. Mazıdağı Fosfat Tesisleri satıldı. Tümosan İşletmesi satıldı. Bakırköy Konfeksiyon Sanayi İşletmesi satıldı. Çanakkale Sentetik Deri İşletmesi satıldı. Beykoz Deri ve Kundura İşletmesi satıldı. Sarıkamış Ayakkabı İşletmesi satıldı. Mersin Limanı satıldı. İskenderun Limanı satıldı. Samsun Limanı satıldı. Bandırma Limanı satıldı. Derince Limanı satıldı. Tekirdağ Limanı satıldı. Çeşme Limanı satıldı. Kuşadası Limanı satıldı. Dikili Limanı satıldı. Trabzon Limanı satıldı. Seyit Ömer Linyitleri İşletmesi satıldı. Güney Ege Linyitleri İşletmesi satıldı. Murgul Bakır İşletmesi satıldı. Samsun Bakır İşletmesi satıldı. Yeniköy Linyitleri İşletmesi satıldı. Bursa Linyitleri İşletmesi satıldı. Sakarya Traktör Sanayi satıldı. Ereğli Demir ve Çelik satıldı. Eti Alüminyum satıldı. Eti Bakır satıldı. Eti Elektrometalürji satıldı. Eti Gümüş satıldı. Eti Krom satıldı. Gübre fabrikaları satıldı. Petkim satıldı. Havelsan satıldı. Türk Telekom satıldı. Tüpraş satıldı. Seka Kağıt Fabrikası satıldı.